Bugün sizlerle Zooba kutu açılımı çekeceğiz. Önce buçkun öğesini aldık. Yükseltiriz. Önce altın kasalarımızdan ve çıkmadı. 4 tane Bruce ve yine çıkmadı. Şunları yükseltelim. Şunu yükselt. Ay yükselt yükselt lan. Yükselt. Yükselt. Yükselttik. Önce şuradaki zümrüt kutuyu mu açalım? Evet. Biraz bekleyelim. Sonra tıklayalım. Larry çıktı. Ve Larry. Larry iyi bir karakter aslında. Ve 5 elmas. Ve şunlar. Bakalım bir Bruce. Bruce evet. Ve çıkmadı. 5 elmas daha iyi oldu bu. Yes. Bruce level atlıyoruz. 4. level Bruce'um olacak. Hadi hadi kardeşim. Ve şuradan gümüş alet kutumuzdan ve bir orman ayakkabısı. Güzel. Sonra şuradakinden açalım bir tane. Pepper! Ve işte Pepper'ımız. Pepper. Arkadaşlar durun. Pepper'la Larry çıktı. Bir tane de orman ayakkabısı çıktı. Evet, bakalım bayağı iyi geldi buradan. 300 tane daha. Şöyle şu dördüne bakalım. 1400'e bir şey yoktur. Oo, Pepper oynayacağım bunda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Pepper çıktı. Larry çıktı ve bir tane orman ayakkabısı çıktı be. İşte böyle. Bekliyoruz. Bakalım. Bizim takım mükemmel. Alın o oku. Bakın. Bizim takımda 3 zürafa var.
Kardeşim bizi dağıtmaya geliyorsun ama bizi dağıtamazsınız. Bam bidi bam bidi bidi bam bam. Bam bidi bam bidi bidi bam bam. Ben alacağım pislik herif. O oldu arkadaşlar efsane silah. Biz şunlara sıkalım. Hoba. Şöyle. Hoba. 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 Şöyle şunu da alalım. Biz yargı dağıtıyoruz ha. Hadi gelin dostlarım. Birileri yok. Görünmüyor ortalıkta. Burada da birileri yok. Burada yok. Neyse şu bombayı alalım da biz yeter. Alsana bombayı. Salak. Allah. Bakalım yokmuş daha. Daha. Ve mızrağımızı. Yok arkadaşım kimse. Böyle bir talihsizlik olabilir mi? Herkes aşağıda sanırım. Neden bir içeriye atalım. Ben içeri giriyorum. Kardeşim neredesiniz? İşte bu hiç iyi olmadı. Sen kal orada pislik. Kal lan. Kaka. Hoppa. Bayılttık. Hayır. Evet, Pepper güzelmiş. Oo, buna yeni karakter gelmiş. Bunlar kazandı. Bu takım sağlamdı ama. Onların takım sağlamdı. Kazandılar. Sağlam takım böyle olur işte, sağlam takım. Bakalım.
Şuradan ilerleyebiliyor muyuz bakalım bir. Bir kademe 76. O zaman açma. Bir pepper istiyorum ya. Bir pepper ya. Ha, görüyorsunuz vermiyor işte pepper'ın şeyini. Bir level'da kaldı ya. Yazık pepper'ıma, yazık pepper'ıma, yazık yazık. Terbiyesizler. Videoya 5 like istiyorum. De kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Unutmayın lan. Unutmayın. En sevmediğim işler bunlar. En sevmediğim. Hem de en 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 sevmediğim işler bunlar. Görünürde adam yok. Kardeşlerim bu ok. Onurlar. Aa, arkadaşımız ölmüş. Bruce. Bunu neden almadınız dostlarım? Teşekkür ederim size. Teşekkürler. Oğlum sen hayırdır lan benim arkadaşlarıma şekil. He? Oku da alın bakalım. İyi böyle ya. Bana iyi. Bana dünya iyi ya. Kardeşim. Bum. Züp. Git lan. Git lan. Git. Eşeğin sıpası seni. Git lan. Allah. Döverim lan seni. Hop. Yürü git.
Pislik. Ben şuradaki Nix'e bir sıkayım. Ondan sonra şunları da bir sıkayım. Kardeşim. Siz bir uzasanız iyi olacak da. Gerçi uzamanıza gerek yok. Biz sizi uzattırırız. Bir gider misiniz? Giderseniz hoş olur yoksa. Yoksa bu olur işte. Yoksa ne olacak? Demeyin işte. Yoksa bu olur işte. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Hoba. Aha şuradalar. Vallahi şuradalar. Bam. Her yerdeler lan. Pis. Bir dokunduramadım sana da. 3 vs 5 atıyoruz. Yuh oğlum. 3 vs 5 atıyoruz. Hop. Arkadaşlar, oyunculuğu görüyor musunuz? İşte oyunculuk diye buna denir. İşte bu pro olduğunuzu gösterir. Çok korktum oğlum. 5v1 attım lan. Hatta 4v1. Arkadaşlarım Pepper ama. Pepper'ın ölmesi iyi olmadı. Pepper şey oldu. Pepper 7. falan oldu ama. İşte bu beni üzdü. Oha lan, şansıma bak. Bir de nitro tabanca mı ne çıktı bilmiyorum onun adını tam. Oh yeah. Oh yeah bro. Many. Oh. Pepper'ımız. Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın.